Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda şekil ikideki koni şeklindeki şemsiyenin taban yarıçapı sorulmuş. Şöyle yapalım. Şuradan bir dikme inelim arkadaşım. Şuradan bir yarıçap oluşacaktır. Koni şeklindeki yarıçapı yedi birim olan şekil bir verilmiş. Yani burası yedi birim. Burası yirmi dört ise yedi, yirmi dört, yirmi beş özel üçgeni var. Demek ki şu uzunlukta yirmi beşer birim oldu. Yine buradan bir dikme inelim. Şuradaki yarıçapa R diyelim. Bize şu öncelikle yükseklik kısmı gerekiyor. Hocam tamamı şemsiyenin yüksekliği yirmi dört. on üç daha otuz yedi yapar. Şu uzunluk yirmi iki ise otuz yediden yirmi ikiyi çıkardığımızda on beş birim. Yani şurası on beş. E, soruyu bitirdik arkadaşım. Şurada hemen Pisagor yapacağım. R kare artı on beşin karesi eşittir yirmi beşin karesi. Ama ben gördüm yine özel üçgen var. üçün beş katı, beşin beş katı, üç, dört, beşin dördün beş katını aldığımda yirmi birimle doğru seçeneğimin Ceyhan şıkkı olması gerekir. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda yukarıdaki şekilde koni şeklindeki dağın C noktasından başlayarak D noktasına kadar bir yol yapılıyor. O B eşittir beş bölü üç kilometre, T B eşittir beş kilometre, C D eşittir iki kilometre olduğuna göre yolun uzunluğu. Gel biz bunu arkadaşım açmaya çalışalım şöyle. Şu nokta C noktası olsun. Şöyle gelip D noktasında duruyor. Burası da T. Aradaki açıyı bilmediğim için alfa demiş olalım. Şu D C arası iki ise şuraya iki kalır. O zaman burası üçtür. Bizim T B'ler beş olduğuna göre burası da beş. Yan yüz uzunluğu beş birim. Şimdi bizden istenen C D eşittir X. Ben burada bir kosinüs teoremi uygulayacağım ama alfayı bulacağım. Onun da formülü R bölü yarıçap bölü yan yüz uzunluğu eşittir alfa bölü üç yüz altmıştan buluyorduk. Yarıçapımız kaç verilmiş? beş bölü üç bölü L'miz beş verilmiş eşittir alfa bölü üç yüz altmış diyeceğim. Hocam bak bunları, hadi onları sadeleştirmeyelim önce. Şöyle yapalım. Birincisini aynen yazalım. İkincisini ters çevirelim. Eşittir alfa bölü üç yüz altmış diyelim. beşler gitti. üçleri sadeleştirdim. yüz yirmi çapraza girdiğimde alfayı yüz yirmi derece bulurum. Şimdi olayı bitireceğim. Arkadaşım kosinüs teoremine göre açının gördüğü uzunluğun karşısındaki açının karesi, uzunluğun karesi x kare eşittir beşin karesi artı üçün karesi eksi iki tane üç çarpı beş çarpı kosinüs alfa yüz yirmidir. Hoca düzenleyelim. X kare eşittir beşin karesi yirmi beş. üçün karesi dokuz eksi. Buradan beş şöyle yapalım. Kosinüs yüz yirmi eksi bir bölü iki demektir. Burası artı oldu. İkiler birbirini götürdü. beş kere üçten ne? on beş geldi şükür. yirmi beş. on beş daha kırk yaptı. dokuz daha kırk dokuz. X kare kırk dokuz ise x'i buradan çekersek yedi kilometre ile. Doğru seçeneğimizin Ceyhan olması gerekir.
Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda bir dik koninin yanal alanı taban alanının iki katıdır. Bu koninin taban yarıçapı üç olduğuna göre koninin yüksekliği. Bir tane gel hemen seninle şöyle bir koni çizmeye çalışalım arkadaşım. Yarıçapı belirle diyelim. Yarıçap üç verilmiş. Yüksekliği bilmiyorum ki benden iste-, istenen yükseklik H diyelim. Şuradaki yanal uzunluğa da A olarak belirleyelim. Şimdi arkadaşım taban alanını bulursak pi çarpı R kareden üçün karesi. Bunun iki katını aldığımızda yanal alanı veriyor. Yanal alan nasıl bulunuyordu? R çarpı pi çarpı yan uzunluktu. Yani R'si üç, yan uzunluk A, bir de pi ile de çarpacağız. Düzenleyeceğim. Hocam pi'ler gitti. üç ile kare gitti. üç kere ikiden altı geldi. A'yı altı bulduk. E bitti. Bizden yükseklik isteniyor. Burada bir Pisagor yaparsak altının karesi eşittir H kare artı üçün karesinden otuz altı eksi dokuz eşittir H kare. otuz altıdan dokuzu çıkardığında yirmi yedi eşittir H kare. Her tarafı karekök içine aldığımda H'yi üç kök üç ile doğru seçeneğimi Edirne şıkkı olarak bulurum. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda koninin içindeki su silindir ile küre arasına boşalttığında küre tamamen su içinde kaldığına göre silindirin yüksekliği. Şimdi biz buraya su boşaltıyormuşuz. Şöyle bizim küre de içerisinde kalıyormuş. Buralar hep su altında olacakmış. Şimdi şöyle yapalım mı arkadaşım? Şurada şöyle bir dikme indirelim. Bizim şuradaki yarıçapımız ne olacak? R. O zaman bak hocam şurası da R'dir. Burası da R'dir. R, R, yüksekliği de H diyelim. Bizim burada oluşan hacimimiz, taban alanımız pi çarpı R kare çarpı yüksekliğimiz iki R kime eşit olmalıdır? Kürenin hacmi ile buradaki silindirin hacmin, şey koninin hacmine. Çünkü koninin içerisindeki su içerisine boşaltılıyor. Yani dört bölü üç çarpı pi çarpı R küple, evet arkadaşım buradaki bir bölü üç çarpı pi çarpı R kare çarpı H'nin toplamına eşit olacaktır. Şimdi senle düzenleme yapacağız. Şimdi hocam bak buradan iki pi R küp dört bölü üçü karşıya atarsak pi r kübüyle sağ tarafta bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare çarpı h geldi. Gıcık biliyorum bu işlemleri yapmak. üç kere iki altı. altıdan dört çıktı. iki pi r küp bölü üç eşittir bir bölü üç çarpı pi çarpı r kare çarpı h kalır. Pi'ler birbirlerini götürür. üçler götürür. R kare r küpü gittiğinde geriye r kalır. iki r eşittir h olur. Yani bu h aslında iki r'dir. Şimdi silindirin yüksekliği, bizim silindirin yüksekliğinin tamamı burası dört R'dir. Koninin yüksekliği H, yani iki R'nin K katı olsun. Sadeleştirdiğimizde kaç katı çıkar? iki katı. Doğru seçeneğimin de Ceyhan olması gerekir.
Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda şekilde üst taban yarıçapı sekiz santim olan, yani şurası sekiz santimmiş. Alt taban yarıçapı da on iki santim olan ve yüksekliği de şuradaki olan yükseklik de on beş santim olan kesik koni verilmiş. Ya kesik koni sorularını biliyoruz ki biz bunu tam koniye çevireceğiz hemen. Şöyle çevirdik. Şuraya yüksekliğin geri kısmına H diyelim. Bak burada hemen bir üçgen çıkacak karşımıza. H'nin benzerlik yapacağız. H artı on beş oranı ki H'yi bir bulalım. sekizin tabanlarının birbirine oranı eşit olacaktır. dörde böldüm iki. <coughs> Pardon. dörde böldüm üç. Çapraza girdiğinde arkadaşım üç H eşittir iki H artı otuz. H'yi çekersem buradan otuz geldiğini görürüm. Yani şurasının yüksekliği otuz. Ben benden istenen kesik koninin hacmi. Kesik koninin hacmini bulmak istiyorsam büyük koninin hacminden küçük koninin, yukarıda oluşan küçük koninin hacmini çıkaracağım. Büyük koninin hacmi e, bir bölü üç çarpı pi çarpı R'si arkadaşım bak burada yarıçap olarak alacağım R on iki. on ikinin karesi çarpı yükseklik otuz, on beş daha kırk beş eksi bir bölü üç çarpı pi çarpı R bu sefer sekiz alacağım yukarıdan. sekizin karesi çarpı yükseklik otuz gelecek. Şimdi arkadaşım uzun uzun bu işlemleri yapmayacağım. Çünkü ben bu sorunun işlemini demin hemen çözdüm kenarda. bin beş yüz yirmi pi çıkıyor. Doğru seçeneğimin de Bursa olması gerekir. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda A B kenarı etrafını üç yüz altmış derece döndürdüğümüzde diyor. Şimdi değerli arkadaşım ben bu şekilde A B kenarı etrafını üç yüz altmış derece döndürdüğümde bir koni bir silindir oluşacak. Bak şurada tekrardan şöyle bir koni ve bir silindir gelecek. Peki şuradaki kısmı alanı ben buraya taşırsam aslında benim karşıma bir silindirin hacmi çıkacaktır. O zaman biz şurada silindirin yarı çapını bulmamız gerekecek. R diyelim. Hocam şuradan şöyle farklı bir renkle indirelim. doksan derece, buraya altmış derece kalacaktır. Buraya otuz derece, yüz yirmi, altmışı bu yüzden yazdım. doksanın gördüğü dört ise otuzun gördüğü yarısı iki, altmışın gördüğü de iki kök üç olacak. Hocam bak burası iki kök üçtür. Bu iki, burası da ikidir. O zaman şu ikidir. Yüksekliği dört olarak alırım. Silindirin hacmi pi çarpı yarıçapı iki kök üçün karesi çarpı yükseklik dörttür. Düzenlediğimde buradan hocam on iki gelir çarpı dörtten çarptığımızda kırk sekiz pi ile doğru seçeneğimi Ceyhan bulmuş olurum. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda piramite kaç santimetre küp su konulmuştur? Taban kenarlarının uzunluğu on iki santim olan, yani bunlar birer kare olduğuna göre on iki. Yüksekliği on santimetre olan, hemen bir tane de yükseklik çizelim şöyle arkadaşım, doksan derece. Ee, kare dik piramit şeklindeki bir kap yüksekliğinin yarısına kadar su konulmuş. O zaman şuraya kadar yarısı olarak alırsak şöyle iki eşit parçaya beşe beş olarak su konmuştur.
Şimdi piramitte kaç santimetre su konulduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşım şöyle yapalım. Bir benzerlik oranını bulsak beşe on olur. bir bölü iki olur. Benzerlik oranının kübü de bize hacimler oranı verir. bir bölü sekizdir. Hocam bu ne demek oluyor? Şuradaki hacime V dersem şu dolu olan kısım hacime yedi V, tamamında da sekiz V derim. Gel biz bir sekiz V'yi bulalım çünkü bunu bulması basit. Koninin hacmini nasıl buluyorduk arkadaşım? bir bölü üç çarpı pi çarpı R'miz kaç arkadaş burada? on iki. on ikinin karesi çarpı yüksekliği de kaç vermişler? on vermişler. Şöyle yapalım mı? sekiz çarpı V eşittir bir bölü üç çarpı pi çarpı on iki çarpı on iki çarpı on diyelim. Hocam sekizi dörde böldüm iki, on ikiyi dörde böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm altı, üçler de birbirini götürdü. V'yi buradan arkadaşım altmış pi bulmuş oldum. Bizden istenen su olan kısmı yani yedi V'lik kısımda. V'yi altmış pi bulduğuma göre yedi çarpı altmış pi'den altı kere de kırk iki, dört yüz yirmi pi ile doğru seçeneğimi Denizli şıkkı olarak bulurum. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda depoda, depoda biriken suyun derinliği iki metre olduğunda, yani şurası iki metre olduğunda e, depoda biriken suyun hacmi kaç santimetre küptür? Şuradan R'yi bulmamız lazım. E, burası da iki olacaktır. Benzerlik oranını yazalım hemen. ikinin dördü oranı R'nin buradaki yarıçap iki olduğuna göre ikiye oranına sadeleştirdiğimizde R'yi buradan bir buluruz. Demek ki yarıçapı bir. E, koninin yarıçapı bir olacak şekilde hacmini bulacağız. bir bölü üç çarpı pi çarpı yarıçapı birdi. birin karesi çarpı yükseklikte iki idi. Düzenlediğimde iki pi bölü üç ile doğru seçeneğimi Bursa olarak bulmuş oluruz. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda zor gibi görünebilir ama taşımanı güzel yaparsan rahat bir soru. A B C dik üçgenin D doğrusu etrafında yüz seksen derece döndürülürse oluşan dönel cismin hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş. Benzerlik oranının bire iki olduğunu görüyorsun. on ikisi burası altıdır. Şuraya A dersen Pisagor yapışı A'yı bir bulalım. A kare artı altının karesi eşittir kök altmış birin karesinden A kare artı otuz altı eşittir altmış bir. Karşıya atarsak A kare eşittir yirmi beş. A'yı buradan beş bulursun. Ne yapacağız biliyor musun dostum? Bu A kısımlık yeri alıp getirip şuraya taşıyalım beraber. Çünkü bire iki tam ortadan böldüğüne göre buraya beş deriz. Burası da ne olacaktır? Kök altmış bir. Aslında ben bu şekli böyle çevirdiğimde benim karşıma yüz seksen derece döndürüyorum. Yarım silindir çıkar. Aslında benden istenen yarım silindirin hacmini bulmuş olacağız. Haydi gel bakalım. Pi çarpı yarım silindirin hacmini bulacağım. E, pi r kare çarpı beşin karesi çarpı yükseklikte kaç verilmiş? on iki. Bunun neyini alacağız? Yarısını. Sadeleştirdim. altı. beşin karesi yirmi beş. yirmi beş ile altıyı çarptığımda yüz elli pi ile doğru seçeneğimi Edirne şıkkı bulmuş olurum.
Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda yukarıdaki şekilde C, B ve F noktaları doğrusal ise E D telinin uzunluğu kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi üç boyutlu düşünelim yine. Burası C B altı ise burası da altıdır. C D on iki ise hocam bak burası on ikidir. Bak şurada bir dik üçgen diklik çıkacaktır. Hocam şuraya altmış derece kalır. doksanın gördüğü on iki ise otuzun gördüğü yarısı altı. E, altmışın gördüğü kök üç katı altı kök üç olur. E soruyu bitirdik aslında arkadaşım. Senden istediğim şuradaki üçgeni görmem. Bak şık. Şık ikizkenar üçgen çıkmış benim karşıma çık. üç boyutlu düşün, orada bir tane de tel geçmiş. Şu benden tarafa görünen kısım doksan derece. altıya altı ise kök iki katı kadar doğru cevap olacaktır. altı kök iki. Benden istenen E D telin uzunluğu kaç metredir? altı kök iki ile doğru seçeneğimin Bursa olması gerekir. Değerli arkadaşım sorumuza baktığımızda E yer düzlemine dik. A B sekiz metre uzunluğundaki doğru parçasından üç üç metre uzunluğundaki noktaların oluşturduğu cismin hacmi. Arkadaşım bu cisimde şöyle bizim karşımıza bir yarım küre çıkacaktır. Bir de silindir çıkacaktır. O zaman yarıçapı da ne burada? üç. Burada da yükseklik neye denk gelecek? üç yarıçapta üç şeklinde yazabilirim. O zaman şuradaki silindirin hacmini hesaplayalım. Ee, pi r kare, r'si üç olduğuna göre üçün karesi çarpı yükseklik sekiz artı bir de yarım kürenin hacmi. dört bölü üç çarpı pi çarpı r'si üç, üçün kübü çarpı yarısını aldım bir bölü iki. Düzenleyelim. Hocam buradan yetmiş iki pi gelir. Sadeleştirdim iki, sadeleştirdim iki kalır. üçün ikinci kuvveti dokuz, on sekiz pi mi geldi buradan da? on sekiz pi gelmiş oldu. Toplarsak yetmiş iki ile on sekizi doksan pi ile doğru seçeneğimi Ceyhan şıkkı bulurum.